Selamlar, herkese merhaba. Yaklaşık 2,5 yıl sonra yine aynı banyoda, aynı başlık altında kalın telli ve kabaran saçlar videom için bir araya geldim sonunda sizlerle. Aradan geçen zamanda ara ara video attım. O videolarda belki takip eden varsa, abone olan varsa şunu fark etmiştir ki bir hamilelik sürecim oldu. Bu hamilelik sürecinde de haliyle bir ürün denemesi yapamadım. Akabinde işte emzirme döneminde de ürün denemedim. O bittikten sonra bir saç dökülmesi yaşadım. Dolayısıyla böyle bir 2 sene buraya gelip de sizinle dürüst bir şekilde işte saçıma da şunu kullandım, memnunum diyebileceğim bir an olmadı. Yine beni o ilk videolarımdan bilenler fark edecektir. Zaten bir işbirliğim, bir reklam anlaşmam, şuyum buyum olmadığı için ne denediysem onu söyleyen bir insandım. De bir şey deneyemediğim için de gelip burada sizin karşınızda bir şeyler anlatamadım. Bu süreçte de çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videomda işte yaklaşık böyle bir 150 bin izlenme oldu, yüzlerce yorum oldu ve o yorumlardan yola çıkarak kullandığım, denediğim ürünler oldu. Hatta birkaç tanesine de yer vereceğim burada. Akabinde de yine sizlerden gelen güzel yorumlarla, güncel yorumlarla işte hani ne yaptın çünkü aradan vakit geçti, yeni ürünler çıktı, bunlardan hangisini denedin gibi yorumlarda gelince hemen hızlı bir şekilde kızım uyurken işte herhangi bir ring light'tır, mikrofondur olmadan tüm samimiyetimle ne yaptım, ne ettim, bu geçen 2,5 yılda kalın telli ve kabaran saçlarımla nasıl mücadele ettim çok kısa anlatmak istedim. Videomun başlığı aynı olacak. Bunu güncelleme videosu olarak düşünebilirsiniz. Şu an doğrudan telefon kamerasından çekiyorum. O yüzden odak noktama çok takılmayın. Hızlı bir şekilde mikrofonsuz sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Heyecanımı da mazur görün o yüzden. Gün sonunda şöyle bir durumdayım. Saçlarımı biraz kestirdim ara ara ama yine de yani fena değil bence saçlarım. Parlaklığı olsun, şu olsun. Tabii ki bu şu an benim fönlü dün çektirdiğim kırık fönün sonucu. Bizim işte kalın telli saçın da güzelliği bu. Fön tutma opsiyonu var ve yağlanmıyor. Bence en güzel kısmımız bu diyebilirim. Hatta belki tek güzel kısmımız. Çünkü benim kızdığım nokta o zaman da buydu. Instagram'da birkaç arkadaşımızla konuşma fırsatı oldu. Lütfen hatta arada bana yazarsanız ben de çok memnun oluyorum. Göksu Arslan Instagram'ımda yazarım buraya bir yerlere. Şöyle ki yani gidip de Dyson'ın ürününü, işte elektriklenmeyi alan ürününü ince telli bir influencer'da tanıttığınız zaman bu ürün bize geçmiyor. Yani bunu artık öğrenelim. Ya da aynı saç ürününü ben aynı gün 10 influencer'da görmek istemiyorum. Bu bana samimi gelmiyor. Hatta geçen dayanamadım, bir tanesine de yazdım yani. Bu kadar mı tesadüf artık, hani Aynı anda sen 5. karşıma çıkan kişisin. Hani bugün mü fark ettin bunu gibi. Dolayısıyla biraz daha yaratıcı olalım, biraz daha hayattan olalım. Evet, influencerlık çok güzel bir sektör ve bununla ilgili mutlaka kullanılması gereken alanlar var. Ama hani en azından işte saç gibi, cilt gibi, bilmem ne gibi olaylarda biraz daha uyumluluk arayalım. Yani kıvırcığa yönelik bir ürün aratıyorsan ya da işte saçı daha sabitleyen, yumuşatan bir ürün arıyorsan da hani ince telli bir saçtan ziyade gerçekten kalın telli, kabaran ve sert bir saçta artık kullan bunu. Ha, influencer camiasında böyle biri kimdir bilmiyorum. Ama şu an benim güvendiğim bir isim kalmadı saçta, öyle söyleyeyim size. Çok hızlıca bir önceki videomu da buraya bir yere koyayım ki bu videoda ilk defa izleyenler 3 sene önce ne kullanıyorum, hani hem tutarlılığım açısından hem de hala da memnuniyetle aynı ürünümü kullanıyorum açısından tespit edebilsin. Ben arada da sizden çok soru geldi. Hala daha Toni & Guy'ı kullanıyorum. Arada dediğim gibi hamilelik dönemimde bir Krijen kuru şampuan deneyimim oldu. Ya orayı çok kıstas almıyorum. Çünkü zaten saçımın döküldüğü de bir de hamilelik değil. Çünkü o bambaşka bir şey. Orada folik asit kullanıyorsun, vitamin kullanıyorsun. Zaten hormonlar harekete geçiyor. Saç, tırnak bunlar çok güzel seviyede. İşte alkol kullanmıyorsun, yağlayamıyorsun falan ama sonrasındaki dönemde beni ne ayakta tut diye bakıyorum. Orada da işte emzirmeden dolayı kimyasal bir içerik olsun istemedim. Kuru sabun, katı sabuna yöneldim. İyi gelmedi. Ya, o dönem hiçbir şampuan iyi gelmesini beklemiyordum. O yüzden gün sonunda ben yine bu senenin başına 2025 itibariyle kendi Toni & Guy'ın turuncu serisine döndüm. Şöyle telefondan çektiğim için bu sefer biraz zor anlıyorum ben de. Akabinde size şunu sormuştum ben o videoda. Yani bu Kerastase evet piyasada var ama çok pahalı. Yani bunun bir ikame ürünü yok mu? Yazdıklarınızı denedim ama gün sonunda ben yine orada bir işte Kasım kampanyasıydı büyük bir ihtimalle. Kasım kampanyasından bu Kerastas'ın Elixir Ultimate'ini aldım. Bence fark ediyor ya yani. Buna ben sabitlerim. Heh, tamam, okey. Bence fark ediyor. Hani 3 tane farklı ürün kullanmaktansa o paraya işte ne bileyim 500'lerden örnek veriyorum, şu an güncel fiyatını bilmiyorum ama 3 ürün almaktansa bir ürün buna vermek bence fark ediyor. Diğer taraftan Avon'un saç uçları için çok güzel serumu olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar ben de bulamıyorum. Yani siz benden link istiyorsunuz ama ben de bulamıyorum. Olanı kullanmaya çalışıyorum ama yok şu an hani alayım desem yok. Yine de Avon'a buradan yani çağrımız olsun. Ben çok duyabileceğini sanmıyorum ama bilgisi olsun. Ve tabii ki yani şu şeydir, biberiyedir bence. 2024-2025'in herhalde saç deyince en popüleri ki budur. Bu konudur. Aslında ben bunu çok severek kullandım. Hatta şöyle oldu. Bu benim ilk ürünüm olmadığı için buna refil diyorlar. Refil halini aldım. Çünkü zaten kullanabileceğim bir şişem var. Çok da severek kullandım. Evet, saçlarıma iyi de geldi ama sonra şöyle bir şey duydum. Saç beyazlattığı yönünde. Biberiye'nin saç beyazlattığı yönde bir bilginiz varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Çünkü evet, benim saçlarım beyazladı. Ama bu dönemde çok uykusuzluğum oldu. Yaş bir yandan ilerliyor. Yani onunla ilgili olabileceğini düşünüyorum. Ama yani varsa böyle bir bilgi lütfen hepimiz bilelim. Çünkü o da kötü. Yani saçım da erken beyazlasın istemem. Ama yeni saçlar çıkarmada bence güzel. Dolayısıyla ben zaten herkesin kullandığı o markayı kullandım. Neydi? Bade Natural'inkini kullandım. Şöyle gösterebilirim hızlıca. Bu arada Kerastas'ın eliksirine alternatif de şu an bu EHC Care diyeceğim. HC Care de olabilir, bilmiyorum ama böyle Super Green diye bir kremi var. Bence fena değil. Bir kere çok güzel kokuyor. Aynı zamanda saçı da yumuşattığını düşünüyorum. Bakın kabarıklık demiyorum ama biraz yağ konusu bence biraz erken yağlandırıyor saçı. Ama yine de bence günü kurtarır. Bir de mesela şey olması, işte vegan olması, hayvanlarda test yapmaması falan bu markayı öne çıkarmalı diye düşünüyorum. Markanın yağını satın aldım. Bu ikisi birlikte satılıyordu. Yağını henüz kullanmadım. Onun için biraz daha kış dönemini bekliyorum. Yaz dönüşünü bekliyorum. Ama yani hani belki Kerastase yerine bir şey kullanacaksa bu markanın yağını da bir öncelik verilebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu markanın kremi bana iyi geldi. Biliyorsunuz Ashley Joy'un mavi spreyini çok kullanıyordum ben. Bu arada tarağım hala daha bu tarak. Bence bu tarak yani şu an ne kadar oldu yine bakarım ama Tangle Teezer'a rakip bir tarak. Yani muadil bir tarak. Dolayısıyla bu tarağı ben yine öneriyorum. Nascita'nın tarağı. Yine yayına girmeden hemen hızlıca bir saçlarımı taradığım için şey kalmış. Biraz saç kalmış üstünde. Hızlıca yine tarayalım. Ama dediğim gibi şu an saçım tabii ki dünün kırık fönün etkisi var. Ama yumuşak mı? Yumuşak. Yani dolayısıyla bence ürünlerin etkisini gördüğüm bir dönemdeyim. Ashley Joy'un mavi suyu hala aynı efekte. Ben sadece indirimde olduğu için Morphos'un oldu mu?
Oldu mu? Oldu. Morphos'un şu şeyini aldım. Neyi? Supreme Two Phase Conditioner'ı aldım. İki faz saç kondisyoneri. Bunu Gratis'te çok çok sıklıkla kasa arkası ürün olarak görebilirsiniz. Bence Ashley Joy'a muadil bir ürün. Ashley Joy eğer daha pahalıysa ben bunu tavsiye ederim. Bir diğer beğendiğim ürün de aslında şekillendirme için farklı bir video seçmiştim ama çekmiştim ama o video çok böyle şey olmadı. Yani gündemde olmadı, rağbet görmedi. Orada o yüzden şimdi ikisini birleştirerek vaktim de çok olmadığı için bebekten dolayı tek bir video daha kompakt bir şekilde ulaştıracağım size. O yüzden de biraz hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın eğer videoyu buraya kadar dinlediyseniz. Özellikle benim diğer videolarımdan yine hatırlarsınız. Şöyle şu şekilde ben topuz çok kullanıyorum. O topuzlar içinde bence kesinlikle şu köpük çok fark ediyor. Çünkü neden? Hem sabitliyor hem saçı köpük köpük sert tutmuyor. Çok güzel kokuyor, yağlandırmıyor ve yumuşak ve parlak bir görüntü veriyor. Yani son dönemde deneyip bunu mutlaka hani orada bir önceki videomu izleyen arkadaşlar da bunu bilsin dediğim şey bence bu ürün diyebilirim. Deneyip memnun kalmadığım oldu mu? Elbette oldu. Hem sizin yorumlarınızda yazıyordu hem yine birkaç influencer'da görmüştüm. İşte bunu kullan, keratin bakımına gerek kalmasın. Bunu kullan, işte saçların zaten fönlü gibi olsun. Ama bunlar bence artık bunlara 2025 yılında inanmayalım. Ben de son kez inanıp alışveriş yaptım. Şu ürün. Ben hiçbir fayda görmedim. Gören varsa yazsın. Belki de dediğim gibi benim de çok normal akıştaki bir dönemim değildi. Yanlış yönlendirmeyeyim ama hani diğer ürünlerde fayda görürken bunu da görmemem bile bence zaten o puanı eksiği hak eden bir ürün olduğunu gösteriyor. Bendeki durum bu şekilde. Ben hızlıca toparlamaya çalıştım. Çünkü son dönemde de gelen yorumlara evet çekeceğim, birkaç birikimim oldu bir şeyler demiştim. Onları da yani kendime böyle haksız duruma düşürmek istemedim. Umarım işte ses, ışık bunlara takılmadan içerik odaklı ve samimi iletişime binaen sizlere aktarmak istediklerim yerine ulaşmıştır. Böyle böyle kısa aralarda işte güneşi uyuttuğumda, kızımın adı Güneş, güneşi uyuttuğumda bir 10 dakikalık, 15'er dakikalık videolar yine çekmeye çalışacağım. Güzel cilt bakımı ürünleri de denedim bu arada. Yani onlarla ilgili de sorunuz olursa yine yorumlarda da yazabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Burada tekrar şunu atayım. Yani benim amacım burada hani bir işte zaten reklam işbirliği falan influencerlık da değil ama ya artık doğru şeye para verelim. Zaten her şey çok pahalı. Biraz daha emeğimizi doğru yere kullanabilelim. Yani Hem para hem zaman, ya bir saç bakımı yapıyorsun, bir yağ kullanıyorsun, 2 saat bilmem ne. Hani biraz daha böyle win-win, kazan kazan bir durum olsun istiyorum. O yüzden sizlerden de geri dönüşlerinizi bekliyorum. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım istediğimiz saça, cilde, işte istediğimiz yüz hatlarına, vücut hatlarına ulaştığımız bir zaman olur. İstediğimiz diyorum çünkü öncelikli olan biziz. Hani onu unutmayalım. Dışarıdan gelen yorumlardan ziyade siz ne istiyorsanız ona kavuşmanız öncelikli. Aynı şey benim için de geçerli. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Telefondan çekiyorum. Bakışlar biraz kaymış olabilir. Kusura bakmayın. Tekrardan görüşürüz. Hoşçakalın.